Evet arkadaşlar, Kaliforniya, Sacramento'da Hildebrandt mahallesine geldim. Çok harika. Tabii buraya niye geldim? Amazon işi yapıyorum bildiğiniz gibi şimdilik. Amazon yüklerini taşıyoruz. Amazon yükleriyle ilgili nasıl taşınır, nasıl alınır, nasıl bırakılır? Bunu bir arkadaşı eğitmek için yanıma verdiler. O arkadaşın evindeyim. Arkadaşımız sağ olsun, o da bizi davet etti. İsmi Direnç. Şimdi bakalım, birazdan gireceğiz içine, göreceğiz. Mahalle çok sessiz, sakin. Tabii burada biz tırımızı böyle park ettik ama burada görmeniz imkansız. Gördüğünüz gibi böyle köpeğiyle, hayvanlarla çıkıyor insanlar. Evimiz burası. Çok muhteşem. Şu an harika bir böyle tatlı tatlı rüzgar esiyor. Şu tepelere doğru da gördüğünüz gibi villalar falan var. Burası da hakeza villalar mahallesi. Gördüğünüz gibi herkesin bireysel kendi garajı, işte kendi yeri var. Burada iki tane garaj girişi var. Bu şekilde çok güzel bir sistem yapmışlar. Sokaklarda çok insanlar yok arkadaşlar. Herkes işinde gücünde zaten. Bir de kültür olarak da çok kalabalık yerlerde yaşamıyor insanlar. Genelde varlıklı insanlar. O yüzden bu şekilde. Görüyor musun? Tatlı tatlı ne güzel. Ağacın esintisi. Rüzgarın esintisi ağacın yapraklarını böyle ses çıkarttırıyor. Evet, evimize girelim. Kapıdan gireceğiz bakalım. Evet. <laughs> Abi harika ev var ya.
<laughs> Eyvallah.
Direnç kardeşimiz, evet. Ne diyorsun takipçilere, ne demek istersin söyle.
Merhaba. Bol bol takip gelsin.
Bol takip gelsin ha.
<laughs>
Çok güzel geniş bir alan karşılıyor bizi. Değil mi? Baksana. Kim bu, senin mi Direnç? Sen mi yapıyor musun, çalışıyor musun?
Yapıyorduk, artık yapamıyoruz abi işte.
Artık yapamıyorsunuz değil mi?
Biliyorsun <laughs> malum sebeplerden ötürü.
Ha, malum <laughs> bu işler biraz eve gelmeyi zorlaştırıyor yani.
Tabii.
<laughs> Evet, bu da geniş bir Amerikan mutfak yapmışlar. Yani zaten Amerika'dayız yani. Amerikan mutfak diye biz diyoruz arkadaşlar. Normalde yani buranın kültürü böyle. Sistem güzel ama. Harika yani. Şöyle bakıyorsun. Buzdolabı var, şeyler. Bunlar evin içinde hazır geliyor zaten. Değil mi şu?
Tabii bunların hepsi hazır. Şu mikrodalgayla, evet, bu iki fırın onlar.
Bunlar hazır.
Bu makine.
Şu ekstra şu mikrodalga mı sen kendin getiriyorsun?
Yo, o da evdeydi.
Ha, o da evdeydi ha.
Bizim de vardı da acaba kim bilir nerededir.
Evet.
Elektronik tabak çanak ıvır zıvır çok o bizde.
Evet.
Bulaşık makinesi de onlardan.
Evet, şu da küçük bir ardiye gibi bir şey herhalde.
Aynen bu.
Aynen şöyle yemek kiler, pardon, daha doğrusu kiler değil mi? Yemek koymuyor.
Şu hayat kurtarıyor.
O ne abi?
Okey takımı.
Okey takım. <laughs> Olmazsa olmaz.
Güzel bu olmadan.
<laughs> Evet, şöyle bakıyorsak.
Bu da onun gibi.
Bu da onun gibi.
Arada biz çok kullanmıyoruz.
Temizlik malzemeleri vesaire.
Tabii.